Süperli.
Oğlum dur.
Malisli. Süperli Malisli. Tek tek yiyecek.
En alttasınız ama.
Bak en sağlam bir tane Jamal geldi. Sağa dönsene sağ asaslara.
Oğlum üç parti match var.
Bunları sikerler dayı. Parti mage var da.
Ya bunlarla kapışacak.
Oo oğlum bu.
Bak şu B P Guard of Last, Guard of Last. Bırak onu. Lucky var Malisli.
Meşler vuruyor. Kaç.
Aldım on K.
Aldım onu. Bıraktım.
Kanka işlerine gideceğim ben, meşlerine bak topluyor şurada.
Nerede? Göster bize. Oğlum tekrar gelme.
Ağacın orası bak.
Gördüm, geliyorum.
Jesus ya. Yok oldular.
Bunlarla oynar mıyız? Oğlum çok kalabalık lan.
Abi orası okçu, gidemeyiz ki. Gel Magen arkasından. Aman koyayım, benden maçı burada aldım, almadım. Sağ gelsene sağ. Sağ tor uzattım. Aa meş geç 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 aldım onu. Geç çık. Vuracak bize.
Ben de onu, ben de bana bırak onu, aldım.
Tamam Encir'e çekti Encir'e.
Bıraktım. İkiye aldım.
Hı.
Tohum attım o zaman incire çektiyse.
Tamam yürü, Angel çektiyse devam abi.
Bizim tohum değil mi lan burası?
Tamam düzeldi. Evet okey.
Bizim tohum lan burası. Lan bizim tohum oğlum, benden iddialaşmayın <laughs> Allah Allah. Karuslar ikisi ya.
Oğlum bizim Tom bu ya.
Burası yemyeşil görmüyor musun Human?
Vur lan.
Bir dakika, buralar çok kalabalık. Tamam attım abi.
Böyle bir video vardı değil mi tohumuna?
B bir, B bir gelsene, B bir, B bir, B bir, B bir. B bir atla kafanda hemen torlu meşler. Manasını çektim. Vuramayacak. Oğlum bak hepsi kırılır. Vur lan şuna B birde. Solda solda bak biledim parazitli.
Az siktir. Gün...
Vur şuna güzel güzel güzel. Sağda bak Legere, Legere var, gördün mü? Legere Legere. Lengere parazitli. Malisli. Vur onu abi. Arka ileri tor uzattım okçulara. Abi kafanda var.
Ananı sikeyim.
Leteus var. Kafanda Leteus Malisli.
Kör.
Tamam çok güzel. Sol, sol üst sol üst gel. Leonor mu? Gel. Bak pa parti var şey gördün mü? C C'sine. Parazit Malisli. Need bilmem ne.
Ama beni çeken
Ses.
Güzelsin abi.
mi kanka?
Geçersin bir de Jesus.
Sağa tor attım. İleri doğru. Kenar kafan torlu. Sol.
Ölün amına koyup çeksen.
Döndüm arkaya. Döndüm arkaya. Senin tekini alacağım. Ölme. Tuttum seni. Bak Legro geliyor arkadan. Parazit. Malisli. Tek gidecek. Tek gidecek. Tek gidecek. Güzel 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 güzel. Döndüm Meşler. Red line.
Şey çekti.
Red line. Red line.
Encir'e çekti.
Meşler burada. Aman akım hepsi öldü. Kafanda Zu var. Malisli. Parazitli.
Lan giremeyebiliriz ama.
Bunlar bizi açar. Usko'dayken yazdığında bosslar düştü derdik amına koyayım.
Oh güneş açtı amına koyayım. Yaz yağmuruymuş. Hemen kesildi.
Gökkuşağı çıkacak şimdi.
Oğlum niye benim her seferinde bu ayarlarımın hepsi? YouTube'da yayın açan var değil mi?
Ben açıyorum şu anda.
Ben de açıyorum şu anda. Oğlum beni adam yayıncılığı yaptılar bak.
Canlı yayını değiştirilmiş ya.
Zeki ne kadar H P var sende?
Yedi buçuk.
Niye öyle az?
Vallahi ben de anlamıyorum vallahi.
Vallahi ben bilmiyorum abi.
Üstüm H P. Ne bileyim oğlum.
Öyle görünce şey yapamadım ya.
Arkada kalan kim lan?
He. Oğlum yağmur arttı. Atakan yok. Biz giriyoruz dört kişi.
Ben zaten encirim yok zaten ya. Okey.
Atakan A F K'dı zaten. Gel abi giriyorum, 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 giriyorum. Şeye doğru.
Ben ton attım abi.
Gel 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 gel. Hazır ol. üç, iki, bir.
Öne doğru at lan, öne doğru.
Bas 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 bas. Kanka adam çünkü şey atıyordu bu arada.
Bastım vallahi.
L R atıyordu.
Ali sizden bir yetmiş altı kill bekliyorum dayı.
<laughs>
<laughs>
Kanka boştu ama biraz ya. Bir de L R atıyorlardı çok.
Tamam. Geçtim bir abi. Gel bire çabuk gel. Bire çabuk gel. Atla bire gel. Atla bire gel. Atla bire gel. Gör beni gör beni gör beni. Bakıyorum kim var yanımda. Sollu gel tepeye doğru hafif.
Ben bir E M C gidiyorum. Ben alacak adam var geliyorum.
Meşeri tam gel geri. Gitme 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 gitme. Vuracak gitme. Bak şu meşeri gördün mü?
Nereye gel nereye geçiyoruz?
Gel beni. Gel bire gel bire. Önün torlu. Önün manasını çektim vuramayacak. Hepsi göt gibi kaldı. Aldım onu. Hatta oraya Encir'e koşayım ben.
Aldım ki.
Dur amına koyayım. Attım bir Encir. Anası sikildi ortalığın. Jesus tek. Gel girişin tekrar.
Herkes kapatmışlar ya.
Solda asparagas var gördün mü? Asparagas. Asparagas'a koş abi. Asparagas parazit. Malis.
Balista attım ben.
Güzel abi. Sağa geldin çekiyorum bak T P M Jin bilmem ne. Koş parazitli. Kafası torlu. Jin parazit torlu. Jin parazit torlu aldım onu.
Kitlendim ben yetmiş beşine.
Allah seni kahretmesin. Meşler burada aldım onu. Boşa gitti ona amına koyayım. Seni tuttum lan ölme lan. O meşler torlu. Torlu torlu o meşler. O meşler. Ananı sikip kafamıza geldi aldım onu. Ben parazit.
Buradan alamayız kanka, kurtaramaz. Akustik şak şey değil mi ya? Asas bir tane.
Tamam gel abi güzel. İncik. Altımız Aztekas var gel. Gör beni. Şu aradan düş. Önüne düş. Gel gel aradan düş önüne.
Nereye atlayacak?
Oğlum adam çekiyor amına koyayım. Bak Price kaldı. Red git koş ona. Malisli. Parazitli bir de üstüne.
Sol.
Solda Getto Dalton var. Kestiniz mi onu? Tamam. Aa önüne gel. Bak Red kafan torlu. Şu B P M P kessin oradan. En solda French var. Voli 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 voli.
User joined your channel.
Parazit düştü.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben kafası torlu. Tek yiyecek. Yırtını güzel. Gel abi.
Kanka bir dakika yok ya, P C çok kasıyor.
Dön arkana bak. Mage topluyor kafana gel. Mage topluyor kafana.
User left your channel.
Attım manasını çektim vuramayacak. Monaco Mele tek attı ya. Bak sağda gel bana. Tek. Şu B P'yi gördün mü? Gel beni gör. Beni gör. Beni gör.
Barış yazdım sana kanka, alırsın.
Ha, sen çıktın partiden. Aldım seni gel.
Evet, Maradona gittim geldim.
Bunu vur abi bak parazit.
Şey, E M C.
Süper malisli. Jesus'a tek attım.
Yayın açıldı mı? Aa, açılmış.
Gördüm ki
Bunu
Kim
amına koyayım iki parti
alalım.
bana M yirmi attı lan?
geldi.
Bunu alalım. Bunu alalım.
Emir mi atmadı adam sana amına koyayım.
Adam M yirmi attı bana birisi asas.
Oğlum sen adam M, M on beş atmış, sen de M yirmi atınca sana girdi.
Ay amına koyayım.
Adam çakı ananı sikeyim. Tonda şey yedik.
Bir atlayayım mı?
Bir dakika şey nerede?
Bir boş bu arada.
Oğlum tonda ölüyoruz dur amına koyayım. Ha. Mage burada. Arka alta düşsene. Şu önüne gelen bak malisli. Oğlum. Rami sen nereye gittin? Niye herkes dökülüyor ya? Solda Jüger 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 parazitli.
Match var karşıda.
Kafası torlu. Meşlere dikkat edin. Ölmeyin.
İki parti match var.
Bir onda ben aldım.
Düştü.
Geldi.
Abi oradan oraya nasıl yetiştirin
Tamamdır.
Sol alta düşsene
onu?
Ece'lere.
sol alta bak. Meşler burada gel. Gör beni. Gör beni sol altın meşler.
Aldım çevirdim on K. Çevirdim durma.
Burada buradayım, oradayım, oradayım.
Sol alt meşler torlu.
Ece'lerimi basayım.
Bak manasını çekeceğim. Koş buraya.
Altı.
Çektim manasını.
Aldım on K.
Güzel. ikiye alacağım. Aldım ikiyi. Ramiz'i çırptılar dayı. Körüm körüm kör kör kör. Gel ben W'de yap. Kaç bana kaç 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 demetçimi. Tamam döndük arkaya.
Ramo.
Bizimkileri kesmişler.
Efe, efendim. Ha, burada mısın sen? Tamam çek.
Bak Kudur Q Q var. Kudur Q Q. Süperli. Ton attı. Tamam dön bol şey onların botmaya doğru.
Önüm var meç, önüm var meç. Parazit şey tor, tor düştü oraya. Tor düştü. Yırt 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 aldım onu.
Penaltı verecek galiba bize ya.
Aldım onu. Yırt parçala abi onları. Güzel güzel güzel.
Verdi verdi.
Verdi mi?
Jürgen var gördün mü? Jür, Jür, Jürgen var. Jürgen.
Oo, evet.
Süperli Malisli. Süperli Malisli. Onun içinden geçin. Yırt onu yırt yırt güzel. Kafanda bak bir tane daha meç var. Ona da vur ona da vur ona da vur. Mario kaçıyor öldü. Farmer namına tipe bak.
Oo,
Hiçbir şey yok amına.
Farmer.
Launcher'ı Burak ne katıyorsun o sırada?
Yürü abi öne yürü öne yürü bak. Jünger Jünger burada gel. Jünger burada parazit. Bırak T B Mecin T B Mecin'e koş parazitli. Malisli. Tek yiyecek. Birli. Yırt onu yırt
Barış Baba asas
Penaltı verdi.
yırt.
asaslarını bekle, yaklaşınca at bir şey. Kür alırlar gidene kadar kür.
Kafan saplı kafan saplı. Bir onu aldım.
Aldım bıraktım. Şimdi aldım.
On gelmedi bana ama neyse.
Bana da gelmedi.
Sıkıntı yok. Olur öyle şeyler orada.
Hangi onu aldınız?
<laughs>
Tamam çık gel abi. Bunlar bir mele bizi çırparlar. Hiç direkt şey abi.
Kanka bence de keseriz gibi ama ne bilirsin.
Gel bolda. Kanka ben o kadar şey komuç değilim yani.
Şuradan B G'yi keselim.
Tamam kes abi. B G S eksik olan B G'sini kessin gel. Bak Zut var. Zut zut zut. Parazit malisli. Ocağı söndü adam.
Zurt onu.
Adamın hayatı söndü. Amına koyayım.
Benim B G'm var. Biri, biri çalmış.
Aldım on K.
İkiye aldım.
Ve B G şeyine öldük.
Sarı bıraktım burayı.
Torlu orası. Torlu orası. Torlu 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 torlu. Manasını çektim oranın. Çektim manasını vuramayacaklar. Gidin abi. Blaster süperli. Oyalansın biraz amına koyayım.
Oynatırsınız ama. Maçı izlemeyi bıraktım ama ben evine baskın yapacağım, az kaldı.
Onu aldım. Onu aldım. Erzincan ölme lan.
Kanka sırayla çekiyor işte.
Kenetek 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 ölme. Abi bir daha tor uzattım oraya.
Oku burayı.
Bir daha tor uzattım oraya. on gelsin.
Öldük.
Aldım onu ölmezsin. ikiye aldım.
Kür yok.
Kesin abi.
Öldüm.
Kes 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 şunları kes. Aman koyayım her şeyim. Okçu da vuruyor ki yandan bize.
İkinci parti meş geldi.
Amını sikeyim.
Abi Atakan.
Kanka. Heh.
Şeyde akademide mage oynayalım ya üç dört gün.
Öyle oynayacağız zaten. İlk cuma şey cuma, cumartesi pazar mage oynayacağız. Pazartesi asas oynayacağız.
Okey.
Aa en sevdiğim.
Alişka penaltı kullanıyor.
Gol gol.
Info vermeyelim.
Attı abi.
Gol gol.
Bak gördün mü? Bak para, T P M C gör. T P M C gör. Tutuyor. D N X'te.
User joined your channel.
Parazit düştü. Polisi yok. Blink attı. Arkaya tor uzattım.
Arkana oynatacak.
Liga'ya attım, Liga'ya para kür.
Tab attım. Torladım orayı.
Selamünaleyküm.
Evet, tamam.
Artık şey tut bak. C C'sini tut. Birli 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 birli. Parazit düştü.
Aleykümselam.
Malis düştü.
Kür.
Tek yiyecek. Bir on aldım size.
K çevirdim.
Adam D B amına.
Yok.
Kür.
Map'te misiniz?
Hayır.
Yok daha açılmadı.
Abi önün torlu. Okçular.
Legend tek.
Okçular torlu. Koş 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 koş.
Kür.
Direkt de ölmekten korkuyorum.
Sabla verdim hemen. Sabla verdim.
on çevirdim.
Beni tut beni tut beni tut.
Kürdeyim.
Bak kür dedim, kür gelmedi.
Sağa dön meşlere. Sağa dön meşlere. Gel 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 buraya. Hemen kes şunları bitir abi. Bunları kes. Sola ben tor, tor tekrar uzattım.
Dur kanka. Ya zehir öldüm.
Birli parazitli.
on aldım. Kürdeyim.
Bıraktım.
Adam ters kaçıyorum.
Tekini aldım.
Sol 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 sol.
Gene tek.
Kaçtı kaçtı Cesu kafası.
Kör, hepsi kör. Hepsi kör.
Gördüm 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 gördüm. Sağ tor uzattım.
on aldım bir daha.
Şunları okçuları bir kör atsana.
Kürdeyim.
Kör hepsi diyorum ya.
Bak şey var.
Arkaya topladılar.
Price'lı Malisli parazitli. Price Malis parazitli. C C'si galiba. D B'si C C'si yırt abi onu.
Ramo seni tuttum mu lan?
Legro var Legro torlu. Ananı sikeyim ırk geldi kafamıza. Kafan torlu. Güzel abi. Şöyle bir, bir dakika. Gel okçalı, okçalı manasını çektim.
Ramo'yu kaldırman lazım.
Gel gel gel. Gel kafamdan sür kafamdan sür. Gel gel benim kafama oyna.
Meç geldi.
Aldım ben ölmeyin.
Engiron.
Ha dur tamam şey çekiyor.
Abi ben yatalak oluyorum.
Rambo çekiyor.
Herkes assassin ya.
on K yok.
Ya yürü lan kestane.
Gel soluna abi, çekti sen herkesi bekledim bir tur.
Nasıl kestane?
Hadi yürüyün abi.
Normal kestane.
Çizik mi?
O ne biçim bir pas ya.
Çizilmemiş mi?
Önüm var, önüm var, önüm var, önüm var. Attım tor oraya.
On al.
On gelsin. ikiye aldım. Yırt onu, yırt yırt. Bir de süperli. Size gelen parazitli.
Bu adam nasıl dönüp de tekrar atıyor?
Bir on daha aldım, ölmeyin.
Yanlı bile ölüyoruz ya.
Aldım, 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 aldım. Jesus tek aldım. Bırak onu, karşı tepeye yürüsene. Yok bizden mi? Olokçular var. Olokçular gelir mi? Olokçuları sapsat uzattım abi tur. Oraya tor da uzattım. Taşa doğru.
Eros tutarsan seni yırtarım.
Eros var, Eros. Eros'u erişirsem bir süper atacağım. Bak aa sağdaki sağdaki parazitli.
Aa seni yırttım.
Aman olayı sabah oradan bizi dolduruyor. Aldım bir on. Yalandan. Çık tepeye. Bırak tamam, okçu bırak aman. Gel üstü tepeye gel. Burada bir şey var diyeceğim. Ama bak burada okçu var bir tane.
Geber.
Tepesi nasıl kesiyor amına koyayım.
Geber.
Kafan torlu. Kafan torlu oyna bunlara. B P tayfasını oyna bakayım. Sap da verdim ileri doğru. Bak Legrano Burak'a vuran pezevenk var ya, parazitli.
iki sıfır oldu.
Ya, parazitli malisli. Onu yırtın. Aa, bizimkiler.
Atak öyle gördün mü lan?
Kafama gel. Benim kafama gel. Benim kafama gel.
En saçma gol ama.
Kanka
Ee,
Benim kafama gel. Attı, burası atlıyor amına koyayım. Habire atlıyor burası.
bir şey demeyeceğim şimdi.
İki oldu.
demedim.
Bak gene geldi sağa. Vur şuna voleye. Vadisini sik onun.
Atakan maç izliyor musun sen?
Yanında açık.
Z gelen torlu dol.
Ha, İki oldu.
Hep dolu abi. Z gelen vurun abi. Z gelen vurun abi. Z gelen vurun abi.
<laughs>
F X.
Sikimde değil dünya değil mi?
F X on bir. Bak içinde var B P. Parazit. Encir atıyoruz. Şuna bak hele ya. Bak hele amına kodumuna ya. Jesus. Aldım şey.
Amına koy bir de Mert Müldür atmış amına.
Atıyorum kankam sırayla. Tamam gel sollu gel. Gir balonun içine doğru gel benimle. Solun mele. Yırtar mıyız bunları?
Yatamayız.
İlerisi meç, ilerisi meç. Gördün birliği. Bırak atla atla ama şey atla. Oğlum vurma bize. Önün torlu.
Alon.
Bir onu aldım. Orası çok kalabalık.
Arkan arkan arkan.
Görmedim, görmedim. Devam arkasını hiç gördüm.
İntihara teşebbüs ettiniz. Teşekkürler bu arada.
Topa topa.
Selam versinler.
Ç abi çeken tepeye yürüsün. Çeken tepeye yürüsün.
Aleykümselam kanka.
Aleykümselam.
Duymadım ki.
Aleykümselam.
Ay amına koyayım lan.
Çeken tepeye gelsin. Aa, oğlum kaçın buradan. Sikecekler bizi. Aldım bir on. Tepe mecimiz nerede?
Abi bir tane job change lazım, job change.
Job change'i ne yapacaksın amına koyayım?
<laughs>
Bak meşler torlu, meşler torlu. Gel kafama gel.
Angel'a giriyoruz galiba.
Ramo beni
Angel'a giriyoruz.
Manasını çektim buranın.
çeksene Ramo.
Manasını çektim buranın. Oğlum vurun lan.
Biz yokuz.
Abi orada değilim ki.
Abi niye çekmiyor ki bu adam?
Amına koyayım. Master on beş vermiyor, mana çekme kullanıyor.
Var var. Yatalak
Ben tondayım,
Tamam o
oldum kanka ben de.
maç izliyorum.
zaman atla botman'e, atla botman'e abi yürü. Hep
Gel.
S S.
beraber.
Görünmezlik yapıyor orada.
Hazır mısın? Gel. Mik yapma gel.
Tamam vardıysanız gidin atın amına koyayım.
Mik yapma gel. Mik kes gel.
Abi yer olunca söyleyin.
Tamam kanka. üç iki gel buradan. Oradan gitme. Beni de açtırdınız ya.
Senin o anayın amına koyayım.
Tamam. Sıkıntı yok, atacağız. Çek.
Diğer taraftan girelim.
Öteki taraftan.
Başaracaksınız inanıyorum.
Öteki taraftan.
Life to me bekle.
Gel.
Şimdi bizi oradan gitti falan zannederse falan diye. Bir de loop alalım.
Adam Black Torto Reb iki yaptı ananı sikeyim.
Şimdi Durat'la efekt yapma.
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Durat'la efekt yapma. Koş direkt.
User was moved to your channel.
Koş, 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 koş. üç, koş, iki, koş, bir. bir. Ramazan hazırlan. Şuraya attım. Ananı bastım direkt.
Ben de attım.
Bastım ben valla.
Açtı beni çünkü ya.
Hadi iki kill mi yani? İki kill için mi bu kadar uğraştık?
Boşa, biraz boşa bastık ya. Kimse yoktu.
A F K'da mı?
Tamam geçtim Botman'e.
Yok ya adam akıllı.
Geç Botman'e abi, bekliyorum. Seri hareketler seri ve kalçadan. Sikmeyeyim hadi abi. Bundan sonra küfür kafir it köpek hadi.
B bir oha sakın atlama.
B bir değiliz lan. Botman dedim amına. B bir demedim ki.
Banka Bey gelmiyor.
Bak içinde var, sağda var Malisli. Burak vurdun ona parazitli. Şey giyecek. Malis parazitli o. Bıçak attı. Evet soluna attı.
Ananı sikeyim.
Tamam bırak dön geri. Kovalama bir tane eşek olmayın ya. Gelin abi.
Artık o görünmezlik basamayınca iki dakika boyunca.
Sol tepe bizden mage. Çukur var. Gettolar. Sik Aa mage'i var. Mage'i Anadolu. Yapacak bir şey yok. Oğuz değil vur amına koyayım. Koşma gelere. Koşma gelere. Attım oraya bir tor.
Sağ taraf meç geliyor.
Çektim manasını. On al. Vurun vur orası torlu manası yok. Torlu manası yok. Amına koyayım bak bana şey atıyor.
Bir, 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 bir team daha geliyor yukarıda.
Aldım on. Yarrak aldım amına koyayım. Bir sürü adam vuruyor. Tamam bir de atla botman'e gel.
Ya senin ananı.
Kanka bir tane ona bu kadar
Atakan Ramolar da magi olmuş lan. A- Aztek. Abi
User disconnected from your channel.
Bak solun geliyor, solun geliyor, solun geliyor. Tor attım sola.
User
Öldür onu.
Bunlar oynarız pusuyalılara.
joined your channel.
Jamal'ı vursana Jamal'ı. Süperli o. Malis'i de.
Cemal Musuliye mı?
Alexander Malis.
On çevirdim mi?
Carlos Parazit.
<clears throat> Burak
olur.
Yavuz.
yüz sekiz zehir.
Efendim.
Gel abi gel.
Biz de mele olmuyoruz mu?
Nasıl mele lan?
Öğlen dedin ya.
Mele çok zevkli dedim lan.
Ölü bowla. Şurada bir şey mi var?
Lan bırak oğlum Allah hadi.
Ha sağlı gelsene. Şurada bir mevzu var.
Kirve akademide mage olalım. Cuma, cumartesi, pazar.
Akademi magi olurdu aynen.
Ha.
Her gün yirmi tane kutu her akşam.
Bak kaçıyor belli. Toplayacak mı lan bu? Oğlum buraya attılar lan. Buraya attılar. Vursana şunu. Billy Malisli. Bırak onu döndün arkaya.
Ananın.
yirmi C R demek.
Mage, gel gel burada price var. Gel şunu kes.
Valla ben akademi haftası raporluyum abi.
Gel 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 gel. Parazit düştü. Kafası torlu. Vur ona. Güzel. Dön geri şimdi. Bowl'a gir.
Full time farm P K. Ben söyleyeyim.
Sen yine sağ kasıp çıkarsın ya.
O zaman yirmi beş K kasıp elli K mı kasacaksın?
Yok hayvan gibi.
Atakan.
Yok. Hayvan gibi
Heh.
elli K.
kutu
Abi gel
Abi bir
kasacağım.
sağdan çık.
mimik, mimik yapmayın abi.
Abi susar mısınız?
Kanka anlamıyorum
Mik yapmayın. Sağ,
Mimik yapmayın.
ki.
sağdan çık ya. Abi önüm var bak. Tam kafam tam kafam torlu. Vur bunlara.
Abi onların
Öldük.
Manasını çektim. on gelsin.
Atakan.
Efendim?
Abi akıbiyetin belli değil.
ikiye aldım.
Söz veremem şimdi sana.
Sağlı meş.
Neyi lan?
Abi şu Birli parazit malisi.
Magi oynamayı.
Vur şuna, bir kişi vursun lan şuna.
Niçin anlamadım ki?
Mele geliyor. Çık geri. Mele geliyor. Çık geri.
Akıbiyetin belli değil ya.
Sap verdim. Gel gel abi gel. Meşler geliyor. Gördün mü? Bak saldı.
Ha, olmayacak mısın? Onu mu anlamam gerekti?
Yok abi. Anlamadım. Troll.
Solunda geliyor meç. Geri çık geri.
Ha vallahi şu an anlayamadım.
Abi kıskaca girdik. Gel sağlık aç. Sağlık aç. Sağlık aç.
Ya, yatalak oldum ya.
Yeni incir açacak.
Meleğe vursana amına koyayım.
Ha bak Burak Kiram bak.
To öldü. Güzel.
Bak Alevi dostum anladı benim.
Arka arka meş torlu. Arka meş torlu koş.
Ali yoldaşın olsun.
Kanka kimse yok yanında. Bir parti partinin öldüğünü görmüyor musunuz?
Çekme çekme çekme. Vuruyor. Meş vuruyor.
Ben anlamadım ki.
Aldım onu.
Abi buraya çektiğin yere mele geliyor, mage geliyor.
Hayır ben anlamıyorum.
Bana koyayım. Barış'a kadar düştünüz he?
Tamam gel bunlara gel, bunlara gel, bunlara gel.
Kanka beni
Abi yatalak oluyoruz da hadi. Görevi bitirelim bari.
Abi oynamıyorsunuz ki. Orospu karı gibi konuşuyorsunuz amına koyayım. Muhabbet edeceksiniz aşağı inin amına koyayım.
Adam haklı ama.
vallahi ben hiçbir şey anlamıyorum şu anda.
Ben konuşuyorum.
Ölüyorum.
Abi mage çekti amına koyayım en son.
Pamukçu haklı.
Sağdan geliyor malisli. Kaçar o, bırak amına koyayım gitsin. Bırak bir adamı kovalama dön. Beş lira vuralım. Önümüz dolu.
Tiger Raptor geldi.
Ananın ama sen de var ya altı yedi bastın yürüdün oradan gidiyorsun amına koyayım ya.
Orospu çocuğu şansı var amına koydum da.
Oğlum altı sıfır da bastı onları.
Bak önüm var, önün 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 önün. Süperli.
üç tane peş peşe yedi tane Tiger yedi Tiger geçer mi ya?
Süper süper yırt onu. Önünü toruz attım bir tur. Önü torlu. Torlu torlu torlu. Şu, hah, Grados da kesin amına koyayım. O ipne şanslı. Burada şanslı olmaz. Ölsün amına koyayım. Tamam dön sollu boğula. Şu celeyi bitirelim. on dört kill kalmış.
kırk dört seksen.
yirmi iki.
Gole bak gole.
altmış altı seksen amına koyayım.
Ar arkam meç geliyor.
Döndüm arkaya.
Öldüler.
Hani oğlum nerede amına koyayım?
Üçlediler.
Öldüler amını.
Tamam gel abi gel siktir. Şu sağdan çık bakayım şeye. Sağ tepeye doğru çık bakayım mı? Önümü görmüyorum ki amına koyayım. Ağaçtan sikeceğim ağacını. Obje yok mu serverda?
Arka mele.
Mele geliyor. Sıkıntı yok. Oraya tamam gelmedi bize. Devam et. Oynayak mı onları? Gel gel oynayak amına koyayım. Meşler vuruyor.
Yok yok ya. Oğlum yere oynayacağım.
Oğlum gel ya vur en fazla ölsün. Önün torlu. Bak meş var. Meşlere vur. Meşlere meşlere. Manasını çektim onun. Meşlere vur. Ön tor meşler torlu. Manası çekti oranı. Vur vur yırt amına koyayım. Ne gelirse. Bak Tülay Reis var. Tülay Reis Malisli.
Oy gole bak Atakan.
Parazitli. Tülay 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 Tülay.
Gördüm.
Siktirtme golünü. Adama vur amına koyayım.
Bana ben magiyim
Meç geldi.
Gel sol meç oraya şey
ama.
Öldüm ben.
attım. Ananı sikim iki parti.
Aldım on K ben.
İkiye al. Alamadım. Öldük. İki parti vurdu.
Angel full e, on beş yirmi saniyesi var. Cooldown.
Tamam bir toplanalım abi. Kafan geliyor. Kafan saplı.
Eleanor getiriyor kür. Bir daha kür.
Kafan saplı. Kafan torlu. Bak parti başkanları var gördün mü?
Kür.
D B. Süperli.
Abi bize de şu oyuna bakın ya.
Malisli.
Arkası Magi geldi.
Abi maç izleyecekseniz gidelim.
Kanka ben atak yapıyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Bak kafan geldi gene.
Ben Ramo'yu tutuyorum.
Bunları amına koyayım önce de attım. Atamadım. Attım.
Abi C R kaç ki?
Aldım onu. Lucky var.
O- otuz kill falan var kanka.
Lucky, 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 Lucky'yi vur abi.
Ton atsanıza.
Lucky Mercy.
otuz otuz.
Bak, bak konuşalım otuz gün sonra.
Ton atsanıza Atakan.
Tamam.
Ton atın.
Ama herkes ton aslında abi.
Attım.
Meç çekecek.
Encirim yok daha benim lan.
Tamam ölün abi o zaman.
Ne, süre.
Olmayanlar gelsin benim yanıma göre atlamasın tona.
Tamam kanka ben arkada bekleyeceğim. Ölün. Geçin B bir B iki ölün.
Ben de geleyim senin yanına doğru Rambo. Kesmesinler seni.
Benim de var kanka.
Kenede var mı?
Var var.
Çek.
Süre bekleyelim şimdi biraz da.
Bu kurset, kurset chest ne veriyor dayı?
Artı beş atıyor şeylerden.
Kanka artı beş atıyor rullerleri.
Ne diyorsun ya?
Hmm.
Ananı sikim ne para eder ha.
Dedim ya çöp edecek diye.
Kanka en az elli altmış eder ha o. Rahat eder.
Ney? Kutu mu?
Kutu.
Kutu edebilir.
Çünkü normal normal rulerler amına koyayım on yedi on sekiz M civarı diye biliyorum. Ya
Yok.
Döndü mü abi?
yedi sekiz M.
pardon on üç on dört M.
yedi sekiz M'e düştü.
O kadar düştü mü amını sikeyim ya.
Evet.
Düştü.
Jesus.
Bu kutu pahalı olabilir ama.
Tamam otuz kırk eder ama. Gene her türlü eder. Artı beş diyorsun amına koyayım.
Tamam da oldu.
Zu'ya vurmayın lan. Açar sizi ton attı.
Çünkü E A, Embesil'in biri kovalıyor arkamızdan.
Aa ben M B S deyince anladım tek hücre olduğunu.
Bak sizi bekliyorum, o adam buraya gelecek. Açtırmayacak şimdi. Sa Ufuk. E vurma vurma. Vurma vurma. Oğlum vurma. Otur kalk yapıyoruz. Bak vurma geri zekalı. Tamam. Git para mı atıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Vurmuyoruz sana. Gel. Kapı, direkt kapıma.
Bekle kanka. Beni açtı çünkü.
Çık çık.
Gir.
Heh.
Yenili.
Tamam mısın? Ya ayağımınıza koyayım. Çık şuradan ya.
Ufuk amına koyayım. Ufuk'un kovalanmanın hepsi kapıda bekliyor şu anda.
Gel şöyle.
Bak gitti Zu'yu kesiyor amına bak.
Soldan gel.
Çık.
Adam üstümüze geliyor ya.
Ufuk o B P'ye git. B P B P B P. Gördün mü? Lixin U.
Açacak sizi ya.
Ufuk gel geri. Ufuk. Tek hücre. Arkaya gel. Oğlum gel bak nereye gidiyor.
Ya mutlu oldun mu açtığın için anasını siktiğimin çocuğu?
Sağdan girelim. Niye sol şey yapıyoruz ki?
Malisi düştü onun.
Oraya da tutuyor.
Böyle düştü tek yiyecek. Amına ton attı.
Gel gidelim sağdan. O da geliyor.
Gel sana şuradaki B P'yi kestireyim. Gel Ufuk. Yüz görünümün olsun amına
Mage var.
Ha, Moon Society'deki adam bilmiyorum.
koyayım.
Ben bugün onları s- saldım yani
Süperi düştü.
Yürü.
Malisi düştü.
farm atarken.
Gel.
Hadi oğlum on dakika kaldı. dokuz kill var la. Yapak yapmayacaksak.
Gel. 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 Gel kafama. Kafama gel. İki kişi benim kafama bassın. Bir kişi benimle beraber bassın. Diğerleri şey öteki gate'in kafasına. Buraya bassın biri. Diğeri de gate'in kafasına.
Aton.
Ben de attım.
Ufuk teksin sikerler seni dikkat et. <laughs> Abi aha kursetçiye geldi lan bana. Ne diyorsun? Oğlum kutu çok... Oğlum artı altı atıyor diğer itemleri lan.
yetmiş yedi oldu. üç kill aldı. üç kill.
Evet.
yedi kill
elli dokuz.
üç kill kaldı amına koyayım.
de bende var.
B, B bir
elli dokuz benim. Devam et. En
Oğlum Hepa X'leri
atlıyor.
güçlü bende.
artı beş atıyor. Rulerleri artı beş atıyor.
Evet evet kanka. Hadi seri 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 seri.
Perion Darkbane falan şey atıyor.
Botman'dayım. Botman'dayım. Bak adamlar var. Gel
Atladım botuma.
Botman gel, Botman gel.
vur şunları.
Jüger var. Jüger'i tuttum. Parazit düştü. Barış sağda meşler var.
Mageler vuracak. Öleceğiz.
Sağda meşlere tor attım. Ananı sikim nereye geldi öldük. Biz niye atladık ya amına koyayım?
yirmi kill. Hadi seri.
Kanka B bir dediniz ya, B bir atlıyorum.
Saat kaç? kırk üç. on dakikam var. Abi B bire geçtik.
Tamam.
B bire ge geç geçmedik.
Alacağım, çekme gibi ya.
Tamam. Tamam güzel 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 güzel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gelsin
Mage geliyor
Meçler geliyor.
Can T R nerede?
arkanızda.
Felankora çıkıyor meçler, dikkat et.
Döndük bakayım arka. Nerede meşler? Solunda. Gel abi soluna.
Nenin üstü?
Gel sola. Bak Asas Parti var. Sol torlu.
Manasını, manasını
Aha kurset verdi lan bana da.
Gene gel gel.
çektim buranın, manasını çektim buranın. Vur abi vur, oyun önüne. Bak M S bir şey var. Biledim. Monis. Süperli Malisli.
User was moved to your channel.
Süperli Malisli. Mage vurdu.
on çevir kirvem on.
Son bir kill.
Son bir kilometre alırız ya. Abi çok kalabalık ki. Bir parti beş parti geliyor.
Kanka yirmi on sekiz kilim var.
on sekiz ya, bitirin hadi. Hemen map'ten
Arka meşler torlu. Atakan öyle girersen seni sikerler orada.
Kimse yok.
Kanka gözü sike bakmasın asaslarında bir gezsinler üç beş
Siklerin teki.
Kimseyi çekemedim ki Atakan orada.
killemeden alalım ya.
Çok çok
Ha tamam.
Lan topluyordu da.
kalabalık. Bekle alacağım.
Mage'imizi bekliyoruz abi.
Yeni kuttan attım, yeni kuttan.
Attı bana.
Attı.
Bana attı. Bir
Aha.
Oo, bir parti aldınız ha?
Hadi açamazsınız.
Bak önün önü gel gel gel. Sağ mage gel gel. Gör beni gör beni gör beni gör beni gör beni gel.
Kanka çeksene beni.
Bekle.
Buradaki gelsin önüme tor atacağım gel.
Kanka bana bir şey kürü.
Kaçan alacağım ben, sen git.
Gel solda önüme gel. Bak parti başkanının kafası aman akım yırttılar ki.
Çok bıçak atmışsın.
Parti oğlum sen silikon.
Bunu kes malisli ya. Efendim.
Bir arkana bak.
Abi helal olsun.
Gidiyor tek komut veriyor.
Önüne yürü okçular var gel. Sağlı gel botman'a doğru. Şu T P mage'ini gördün.
Abi hemen bir tane kayıt alın. Trolleyin silikonu işte.
T P mage'ini gördün. Önün torlu, önün torlu, önün torlu. Sabını da verdim oranın.
Berkay
Şöyle hepsi.
Kesmesinler.
Berkay yazıyor da bana.
Price'ı bak birli süperli. Birli süperli. Devam et. Sür sür üstüne sür. Bak biri sola gitti amına. Atakan nereye gidiyorsun amına koyayım? Biz oradan biz.
Ya canım çok düşüktü ya.
Ön tekrar torlu. Gel abi birli bak birli parazit malisli. Birli parazit malisli.
Okçu bunlar da neredeyse yırtacaklar bizi bu arada.
Aldım onu. Bir içi, arka, yanında partide var. Mage vuruyor kovalıyor onlar. Aradan ne alırsan kar. Atakan tek aldım sana ölme. Bir onu alacağım. Fullledim. Önüne sab uzattım abi. Ona çok vuruyor. T P mage'ini tutsana T P mage'ini. Amına kodum.
Bunlar bizi yer gibi.
Tamam dön geri dön. Dön amına koyayım. Mageleri siksinler boş ver. En fazla kimin kili var?
altmış üç seksen.
seksen saat A F K kalmasaydı bitmiş şu an Atakan. Gel sağdan gir bola.
Gol mü lan? Ay
Olmadı.
Önüm bizimkiler.
Ayağımına koyayım.
Sol biz. Meş topluyor biz.
En solun makineler geliyor başlıyor önü.
En solun magelere döndüm.
Aha Sezar yaktı ikisini de beşe.
Bolgard'ın önü. Bolgard'ın önü.
Gördüm gördüm gördüm. Aztekas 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 gördüm onları.
Beter olsun.
Oraya bir tor uzattım.
Alın.
Oraya tor uzattım. Ananı sikeyim.
Abi oradan buraya nasıl işliyor?
Sağ ırk geliyor. Sağ okşarın anasını çektim. Çıkın abi geri ölmeyin. Anneni sikeyim.
Bahçeye gel Barış. Bahçeye bahçeye. Bahçeye gel, buradan girelim.
Sol. Gel, en sollu gel. En sol. Tepeye doğru hafiften gel. Gel gel gir gir gir. Gördüm oraya torlu orası. Torlu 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 torlu. Yırt orayı. Aldım onu ölmeyeceksin. Bak yılan gibi on geldi.
Sağda meç.
iki gelsin.
Sağda meç.
Oo ırk geldi amına koyayım. <laughs> Oraya kaçın siktiler bizi.
Amına koyayım Rüler verdi ya.
Bana da kurset attı.
Kaç kaç tepeye kaç Ramazan, çekme kanka buraya gel. En tepeye çek.
Niye kaç çekmeyeyim ya? Devam.
Oğlum görmüyor için dolu için dolu.
Ya sen bir bak sağına soluna. Kimse yok.
Oğlum meç geliyor. Meç gene meç geliyor. Meç vuracak.
La gelsin çık işte kese kese.
Aldım onu, öldünüz.
Vay amına koyayım, içimizde adamlar var.
Kaç kilo abi?
altmış altı seksen.
Abi Atakan hep geç geldi, hep bundan bak.
Kankacım ton atar mısın? At ton, at ton, at ton.
Devam et.
Boz partiyi. Sikerim şimdi kilini de seni de.
Bozma abi, bozma, hayır.
Gel hadi, oynamıyorum gel.
Ya oğlum şaka yapıyorsun gel.
Hayır abi. Hayır oyna.
Patlattım amına koyayım.
Şu yayının seslerini kapatın.
Ya.
Bir dakika.
Bozma bozma, devam. on dört kilden sonra konuşacağım. Devam edin.
Kapattım ben yayının seslerini.
Tamam, yeni sesi kapatın abi. Kill, kill alın, parti toplayın. Partiye gir ama.
Parti patlattım dayı.
Tamam gerek yok. Ramazan sen beni sen konuşmaya al kanka.
Partiye gitsene abi. Abi partiye girer misin?
Ramazan sen
Yap.